Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay ve güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler yeşil, açık pembe, sarı ve siyah. Altınbaşak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Ben kamera arkasında ilk çiçeğimi yaptım. Tekrar devam ediyorum. Ara kısmına toplamda 4 zürafa yapıyorum. Çift düğüm atarak. İlk zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım. 3 oldu. Son olarak zürafa daha yapıyorum. Yaptığım son zürafaya geri dönüyorum. Yaptığım yuvanın içine üzerine bir kirpik yaptım. Tekrar yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Kirpiğimin üzerine ipimi düğümledim ve yuvama girmeden en son yaptığım sinek kanadının üzerine ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde düğümledim. Tekrar üzerine bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Aynı yuvaya iki sinek kanadı daha yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar aynı yuvaya geçiş yapıyorum. Toplamda 3 sinek kanadı oldu. İlkini yapıştırdım dibindekine. Tekrar araya aynı şekilde 4 zürafa yapıyorum. Çift düğüm atarak. 4 zürafamı bitirdim. Yaptığım son zürafaya geri dönüyorum. Tekrar üzerine bir kirpik yapıyorum. Yapmış olduğum kirpiğin tepesine ipimi düğümlüyorum.
Tekrar üçüncü sinek kanadıma ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde düğümledim. Üzerine aynı şekilde bir kirpik yapıyorum. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Aynı yuvaya iki sinek kanadı daha yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Üzerine ipimi düğümledim. Tekrar yuvama giriş yaptım. Dibine bir sinek kanadı daha yapıyorum. 3 sinek kanadı oldu. Tekrar zürafalarla devam ediyorum. 4 zürafa yaptım. Yaptığım sonuncu zürafaya geri dönüyorum ve üzerine kirpiğimi yapıyorum. Yaptığım kirpiğin üzerine ipimi düğümledim. Tekrar sonuncu sinek kanadına ipimi düğümlüyorum. Üzerine bir kirpikle devam ediyorum. Tekrar yuvama geçiş yapıyorum. Sinek kanadıyla devam ediyorum aynı şekilde. Modelimin alt yeşili bitti. Bu şekilde oldu. Üzerindeki çiçeğimin yapımına geçiyorum. Sarı ipimi aldım. Kirpiğimin üzerine ipimi düğümledim. Tekrar bir kirpik yapıyorum.
Yaptığım kirpiğin üzerine ipimi düğümledim. Tekrar kirpiğime geri dönüş yapıyorum. Sinek kanadımı yapıyorum. Tekrar şu iki arasında olan ipin arasından geçerek ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde yaptım. Tekrar kirpiğime geri dönüyorum. Tepedeki ilk yuvam oldu. Tekrar iki ipimin arasından iğnemi geçirerek üzerine ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde ikinci yuvam oldu. Kirpiğime tekrar geri dönüyorum. Ara kısmındaki iki tel ipimin arasından iğnemle geçerek ipimi düğümlüyorum. Kenar kısmından ipimi düğümledim. Toplamda 3 yuvam oldu. Tekrar ilk yuvama ipimi düğümlüyorum. Geri dönüyorum. Geri döndüm. Yaptığım halka ipimin içine bir sık iğne ile devam ediyorum. Yuvamın içine küçük sinek kanatları yapacağım arkadaşlar. Küçük bir kirpik yaptım. Yaptığım kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar yuvama geri döndüm. İlk sinek kanadım oldu. Dibine aynı şekilde 3 tane daha yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Üçüncü sinek kanadımı yaptım. Son olarak bir sinek kanadı daha yapacağım.
Toplamda 4 sinek kanadı yaptım. Alt kısmından iki tel ipimin arasından geçerek ipimi düğümlüyorum. Çift düğüm atarak bu şekilde ipimi düğümledim. Tekrar sinek kanadımın ara kısmındaki yuvamın içinden iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde geçirdim ve fazla ipimi kesiyorum. Çiçeğim bitti. Ara kısmındaki siyah kirpiğimin yapımına geçiyorum. Çiçeğimi yan yatırdım. Ara kısmındaki küçük yuvaya ipimi düğümlüyorum. İpimi düğümledim. Tekrar küçük bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Dibindeki ara kirpiğime geçiş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde bir kirpik yaparak ipimi kesiyorum. Küçük bir kirpik yaptım. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Çıtpıtı çok tatlı bir model çıktı ortaya. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.